Prolaktin hormonu sadece emziren annelerde mi etkilidir? Erkeklerde yüksek olursa ne olur?
Prolaktin süt hormonudur. Kadınlarda da erkeklerde de salgılanabilir. Prolaktinin yüksekliği bizde emziren annelerde normal bir durumdur. O yüzden de prolaktin yüksekliği olan emziren bir kişiye ileri tetkik yapmaya gerek yoktur. Ama emzirme dönemi haricinde prolaktin yüksekliği mutlaka araştırılması gereken bir durumdur. Çok nadiren moleküler düzeyde farklılıkları olan kişilerde de laboratuvar olarak prolaktin yüksek gelebilir. Ama bu ihmal edilebilir düzeydedir. Yani çok çok nadir görülür. Prolaktin yüksekliği olan, özellikle de belli bir düzeyin üzerinde, belli bir cutoff değerinin üzerinde prolaktin yüksekliği olan kişilerde hipofiz dediğimiz bir endokrin hormon bezimiz var beynimizde. Ona yönelik inceleme yapmak gerekir. Çünkü prolaktin salgılayan bir kist, bir kitle olabilir. Prolaktin hormonunun yüksekliğinde erkeklerde cinsel isteksizlik, kadınlarda adet düzensizliği görülebilir. Böyle durumlarda özellikle de cinsel performans bozukluğu olan erkeklerde muhakkak prolaktin hormonuna bakmak gerekir.